Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün bu güzel motifle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi farklı, şu kısım özellikle çok farklı bir görüntü katmış. Tam böyle bir çerçevelik fotoğraf gibi duruyor. Ee, bu çiçeğin yapımıyla beraber olacağız. Ee, hemen göstereyim şöyle makasım, iki buçuk numara tığım var. Hemen ölçüsünü de vereyim. Ölçüsü de önemli. Ürün, yeni şeyler üretirken. sekiz santim arkadaşlar, ideal kare ölçüsü. Ama bunu daha da büyütmek isterseniz o da size kalmış. Ama şu an şu görüntüsü itibariyle gayet ideal. Hemen e, renklerimiz e, bugün sarı, e, beyaz yerine sarı kullanmayı düşünüyorum. Kırmızı yerine mor, e, mavi yerine de yeşil kullanacağım arkadaşlar. Sarıyla başlayayım. Umarım benimle birlikte siz de örersiniz. Çok güzel şeyler ortaya çıkarırsınız. Arkadaşlar beş zincir çekiyorum. beş zincir çektim ve ilk zincirimin içerisine kaydırma yapıp küçük halkamı oluşturdum. Sanki biraz küçük geldi arkadaşlar. beş değil de bunu artırayım. Bu ip, sarı ip bayağı inceymiş benim. Ben bunu yedi yapacağım. İpinizin kalınlığına göre siz beşte kalabilirsiniz. Benim ipim bayağı ince çıktı. Sarıda farklı bir tık koyu sarım var. Ona onun gibi düşündüm. Şimdi şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Şu beyaz kısmı yapıyoruz. beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şu ipimi de yürüteceğim için şöyle tutuyorum. Şimdi bir, iki ve üç. üç defa doladım. Aynı yere batıyorum. üç defa doladığımızda dört kere de çıkıyoruz. İkili ikili çıkarıyoruz arkadaşlar. iki defa da ikişer ikişer çıkarıyoruz. üç tane doladım. Yine batıyorum hemen. iki tanesini bir, iki tanesini bir, iki tanesini bir, iki tanesini bir. Yani dört defa, dört defa da çıktık. Yine bir, iki, üç defa, üç defa doluyorum. Baş parmağımızla tutuyoruz bunu rahat işimizi yapabilmek için. Yine buradan ikişer ikişer ilerliyorum. Şimdi bakın şurayı, şu kısmı tamamladık. Ee, bu kısmı tamamladık. Bakın önce zincir çekmiştik. Sonra ben üç defa yaptım. Şu an burada iki yapmışım. Zincirleyeceğim. üç tane olmasının çok bir sakıncası olur mu? Neyse. Aslında sadık kalalım. Ben bir tanesini söktüm. iki tane yaptık arkadaşlar. Şurayı. Önce beş zincir çektim. Sonra iki tane üçlü trabzan yaptım. Sonra yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Ve buradaki temel kısma hemen sık iğne yapıyorum. Orta kısma. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum.
Yine üç tane tek, üç tane tığ üstü alıyorum. Yine aynı yere batıp buradan ikişer ikişer ilerliyorum. Demek ki ipim ince olduğu için iki tane olunca gözüme küçük gözüktü. O yüzden üç tane herhalde beyin otomatik olarak <laughs> beni yönlendirdi. Devam ediyorum. İki tane üçlü trabzan yaptım. Yine bir, iki, üç, dört, beş. Elinizi çok sıkmayın. Zincirlerinizi çok aşırı sıkı ya da çok aşırı gevşek yapmayın arkadaşlar. Örgünüzü biraz böyle rahat, esnek. Tekrar beş zincir çekiyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Hemen bir daha. Şimdi beş zincir çekiyorum ve orta kısma iniyorum. Yine aynısını yapıyorum. beş zincir çekiyorum. Şu ipimi artık kesebilirim. Yine üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. İki tane, iki tane üçlü trabzan ve beş zincir çekip orta kısma iniyorum. Buraya bir sık iğne yapıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şöyle elimizle düzeltelim. Böyle bir görüntü. Elimizde böyle bir görüntü oldu. Şimdi bunun üzerine mor rengimi alıyorum. Sarıyla mor, lila yakışıyor birbirine. Bir tık koyusu da olabilirdi ama neyse, bundan yapalım. Evet, ipimizi hemen başlangıç kısmını sabitliyoruz. Şimdi şu kısımlarını yapacağız arkadaşlar. Bakın şuralarını yapacağız. Ee, burada hemen ipimi şu dip kısmından sabitleyeceğim. Şöyle tutuyorum. Getiriyorum. Şu ipimi de yürüteyim burada. Burada ipimi sabitledim. Şu arkaya alıyorum uzun olan ipimi. Şimdi burada yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi burada beş, daha önce de beş zincir çekmiştik ya, onun tepe kısmına geldim. Tepe kısmına bunu sabitledim. Şimdi burada bir tane yarım trabzan yapıyorum. Yanına bir tane tek trabzan yapıyorum. Aynı yere.
beş zincirin üzerine sabitliyorum sık iğneyle. Bir yarım trabzan, bir tekli trabzan yapıyorum. Sonra yan taraftakine geçiyorum. Onun üzerine de bir tekli trabzan yapıyorum. Sonra bir yarım trabzan yapıyorum. Yan taraftaki boşluğa da bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle bir görüntü oluşacak arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincirle aşağı iniyorum. Orta noktaya batıyorum. Ve burada orta noktada bir sık iğne yapıyorum. Şimdi şöyle durması, düzgün durması önemli. Buraya fazla zincir çekerseniz şöyle geniş bir duruşu olur. Dar çekerseniz böyle toparlar, güzel olmaz. Yani rahat durması lazım ipin. Şimdi yine beş zincir çekiyorum. Şimdi yine ne yapıyorum? Bakın şuradaki beş zincir çektiğimin tepe noktasına geliyor ve ipimi sabitliyorum. Şimdi burada bir sık, bir yarım trabzan yapıyorum. Aynı yere bir daha batıp bir tane de tekli trabzan yapıyorum. Hemen yan tarafına geçiyorum. Bir tane tekli trabzan. Hemen oraya bir tane yarım trabzan. Yanındaki beş zincirin tepesine de bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Ve burada, burada arkadaşlar şu orta yere bir sık iğne ile bunu sabitledim. Yine beş zincir çekiyorum. Bakın. Hemen beş zincir çektikten sonra buradaki tepe noktasına batıyorum. Bir yarım trabzan yapıyorum. Bir tekli trabzan yapıyorum aynı yere. Şimdi onun simetrisi gibi düşünün. Yan tarafına geçiyorum. Bir tekli trabzan, bir yarım trabzan ve yan tarafa geçip bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine kök kısmına iniyorum. Orta kısma batıyorum. Yine aynısını tekrarlayarak yukarı çıkıyorum. beş zincir çekiyorum. Tepeye sabitliyorum. Hiç zorluğu yok. Çok rahat yapabileceğiniz bir motif. Hemen yan taraftakine de bir sık iğne yapıp bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum ve şimdi buraya iniyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Uzun kesmenizi gerektirecek bir durum yok. Kelebeğe biraz benzedi. Şimdi hemen şu iplerimizi bir temizleyelim. Temiz ilerlemek işimizi kolaylaştırır. Hemen iplerimi kesiyorum. Daha önceden de sarım vardı, onu da keseyim.
Evet. Gördüğünüz gibi orta kısmımız hazır. Şimdi yaprak kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Yaprak kısmını bu hafta sipariş verdim. Daha açık renk bir yeşil. E, o geldiğinde biraz daha, bu bayağı koyu bir renk. Her renk tonuna çok iyi uymayabiliyor ama şu an elimde bu var. Yani akrilik farklı tonlar, kalın ipler var da her, her motifin şey olması için hep aynı ton, aynı kalite ip kullandığımızdan. Şimdi arkadaşlar şurayı yapacağız. Maviyle yaptığımız kısmı yapacağız. Bakın burada e, üçlü trabzanlar yine kullanmışız. Çünkü e, derinliği fazla olduğu zaman, motiflerin derinliği fazla olduğu zaman buradaki düzgünlüğü sağlayabilmemiz, kare görüntüsünü verebilmemiz için üçlü kullanıyoruz. Ama şu ara yer, şu kırmızı kısım olmasaydı burada ikili trabzan kullansak yeterli olurdu. Bu yüzden böyle, ama bu da bu farklı bir güzellik katmış buna. Şimdi arkadaşlar ipimizi tepe noktasına şurada, şuradaki hani önce bir yarım trabzan, sonra tekli, sonra bir tekli trabzan yapmıştık ya. Şimdi tekli trabzanın tepe kısmına ipimi sabitliyorum. üç tane zincir çektim. Şu yarım trabzan şeklinde mi göstereyim diye baktım. Şimdi buraya üç zincir çektim. Buraya bir tekli trabzan yaptım. Yani üç zinciri bir tane sayınca iki tane olmuş oldu. Araya bir, iki, üç zincir ya da iki de yeterli. iki diyelim. iki zincir çekiyoruz. Yine aynı yere aynı yere iki tane daha tekli trabzan yapıyorum. Yine üç zincir, şey iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere iki tane tekli trabzan yapıyorum. Bakın nasıl bir görüntüsü oldu. iki tane tekli trabzan, iki zincir, iki tekli trabzan, iki zincir, iki tekli trabzan. Şimdi biraz fazla çekeceğiz. bir, iki, üç, dört. dört zincir yeterli şu an. Şimdi bir tığ üstü, bakın bir tığ üstü doladım, bir daha, bir daha. Şimdi ne yapıyorum? Şurada ikisinin bağlantı yeri olan kısım var ya. Bakın şurası. Ortasına batıp burada bir sık iğne yapmıştık. O sık iğne yaptığımızın içerisine batıyorum ve ikişer ikişer ilerliyorum. İpim dolaştı. İkişer ikişer ilerledim ve tamamladım. Şimdi yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve hemen buradaki şuradaki ilk tekli trabzanımın tepesine bir tekli trabzan, bir tane daha, iki zincir, iki tane daha tekli trabzan, iki zincir, iki tane, iki tane daha tekli trabzan ve köşemizi oluşturduk. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar, kafanız karışmasın. Şimdi şurada direkt iki tane tekli trabzan yaptık. iki zincir, iki tekli trabzan, iki zincir, iki tekli trabzan. dört zincir çektim ve burada üç tane tığ üstü alarak üçlü trabzan yaptım. Burada yine dört zincir ve yine aynısını tekrarı. Şimdi de aynısını yapacağız arkadaşlar. Tekrarını oluşturacağız. dört zincir çektim. bir tığ üstü, iki, üç tığ üstü aldım. Şuradaki sık iğnemin içerisine, mor renk olanın içerisine batıyorum ve bunu dört defa da çıkıyorum. Şimdi yine dört tane zincir çekiyorum. Tek tığ üstü alıyorum ve buraya iki tane tekli trabzan yapıyorum. bir, iki. Yine iki tane tekli trabzan. Yine iki zincir. Yine iki tane tekli trabzan. Şimdi dört zincir çekiyorum. Yine üç tığ üstü alıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Benimle beraber ördüğünüzü düşünerek burada videoyu durdurmadım. Çünkü çok büyük bir motif değil bu. Ee, yani sizi çok uğraştırmayacağını düşünüyorum. Beraberce örelim düşüncesiyle videoyu durdurmadan ilerliyorum. Şimdi burada diğer köşemizi yapıyoruz. İki zincir çektik. Yine tekli trabzanlar yapıyorum. Şimdi dört zincir çekip son boşluğumuzu buradaki battığımız hemen şöyle yapalım. Mor zincirin içerisine dört defa da çıktığımız boşluğumuzu oluşturduk. Şimdi burada ilk üç zincir çekip bunu birinci trabzan saymıştık ya, onun içerisine kaydırma yaptım. İpimi burada kesiyorum. Yeşil ipimizle işimiz bitti. Tekrar sarıya dönüyoruz. Ha, sarıya dönmeyip kenarlarını beyazla yapamaz mısınız? Tabii ki yapabilirsiniz. Aynı olmak zorunda değil. Farklı bir renkle de olabilir. Hatta isterseniz öyle yapalım. Gri ile yapayım arkadaşlar. Bakın kenar bordürünü bu sefer gri ile gitmiş olalım. Bakalım nasıl bir görüntüsü olacak. Benim için de sürpriz olsun, sizin için de. Hemen aldım.
İpimi nereye sabitliyorum? Herhangi bir köşeye sabitleyeyim. Şimdi bakın şurada şuna dikkat edelim. Şimdi burada şurası köşe ama buralarda onun devam mahiyetinde ya. Ben şu köşeden başlamış olacağım. Bunun için nereyi tercih ediyorum? Bakın. Şimdi burada bir boşluğumuz var. İki zincir çekmişiz. Bir de şurada iki zincir çekmişiz. Biz şimdi nereyi kullanıyoruz? Şu ortadaki, ortadaki iki tane tekli trabzanın ortasına batıyorum. Ve üç zincir çekiyorum. Buraya iki tane daha tekli trabzan yapıyorum. Arada üç zincir. Yine aynı yere iki tane, şey üç tane tekli trabzan yapıyorum. Köşemizi oluşturduk. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradaki bu önümüzdeki boşluğumuz var. Boşluğumuzun içerisine üç tane tekli trabzan yapıyoruz. Şimdi şuraya geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya boşluğa bir, iki, üç ve dört. dört tane tekli trabzan yaptım. Hemen yan taraftakine geçiyorum. Yan taraftakine geçmeden şuraya bir tane yapıyorum. Daha dik tutsun, dolu dolu göstersin diye. Hemen yan taraftakine dört tane yapıyorum. iki, üç. Gri de güzel oldu bence. üç. Evet, dört. dört tane yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Hemen şuradaki iki zincir çektiğimiz boşluğa dört tane yapıyorum. Yok, üç tane yapıyorum, sorry. üç tane yaptım. Aralarda zincir yok gördüğünüz gibi. Direkt devam ediyoruz. Şimdi şurada iki tane tekli trabzan var ya, onun tepesine köşemizi oluşturuyoruz. üç tane tekli trabzan. Yine üç zincir çekip üç tane daha tekli trabzan yapıyorum. Şimdi yanındaki kutucuğa iki zincir çektiğim yere üç tane batıyorum. Şimdi göstereceğim size, tekrar anlatacağım arkadaşlar. Bakın. Köşemiz oluştu. Şimdi biz burada ikişer tane tekli trabzanlar yapmıştık ya. Buradaki ilk iki zincir olan kısma üç tane tekli trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden. Herhangi bir zincir yok. Hemen sonra ne yapıyorum? Önümdeki iki trabzanın ortasına batıyorum. üç tane tekli trabzan, üç zincir. Yine aynı yere batıp üç tane tekli trabzanla köşemi oluşturuyorum. Diğer yerlerde dolgunluğuna dikkat ediyorum. Şuraya dört tane tekli trabzan yaptım. Bu yeşilin tepesine bir tane daha yaptım. Bunu direğe düzgün göstersin diye. Sonra yine yanına dört tane. Yani bu şekilde ilerliyoruz.
Ee, eğer şey olduysa, problem olduysa videoyu geri alıp oynatabilirsiniz. Ya da ben şu an bir sonrakini yapacağım. Benimle beraber ona devam edebilirsiniz. Şuradaki büyük boşluğa dört tane tekli trabzan yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç ve dört. Sonra bu yeşilin bu uzun direğimizin tepesine batıyoruz. Bir tane daha tekli trabzan yapıyoruz. Şu ipimi de burada arada hareket ettireceğim. Buraya da dört tane tekli trabzan yapıyorum. üç ve dört. Sonra buradaki iki zincir olan kutucuğumun içerisine üç tane yapıyorum. Tekli trabzan. Bu sıra hep tekli trabzanla ilerliyor bakın. Sonra yanımdaki iki tane tekli trabzanın ortasına batarak buraya köşemi oluşturuyorum. Yani üç tane tekli trabzan, sonra üç zincir, sonra yine üç tane, sonra yine üç tane tekli trabzan. Yine iki tane zincir çektiğimiz kutucuğumuzun içerisine üç tane yapıyorum. Sonra diğer büyük boşluğa geçiyorum ve buraya dört tane tekli trabzan yapıyoruz. Yine büyük direğimizin tepesine batıyoruz. Bir tane tekli trabzan, üç, dört tane tekli trabzanı tamamladım. Yine geldim bir köşeye daha. Önce iki zincir çektiğim kutucuğun içerisine üç tane tekli trabzan yapıyorum. Ve şimdi son köşemizi oluşturacağız arkadaşlar. Bu ikili trabzanların ortasına batarak üç tane tekli trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum ve yine buraya tekli trabzan üç tane yapıyorum. Önümdeki boşluğa yine üç tane tekli trabzan yapıyorum. Ve büyük boşluğumuzun içerisine dört tane tekli trabzan yapıyoruz. Ve uzun direğimize de bir tane yapalım. Daha düzgün dursun. Evet, sona geldik. üç, bir tane daha yapalım. dört. Şimdi son kalan iki zincir çektiğimiz kutucuğun içerisine de üç tane yapıyorum. Ve şuradaki ilk başlarken üç zincir çekmiştik, onun tepesine kaydırma yapıyorum. Bir zincir çektim. Bakın.
Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Bu şekilde de bitmiş hali bu aslında. Ama ben daha düzgün durması için kenarına sık iğneden border gittim. Siz bir sıra daha aynen her birinin üzerine tekli trabzan yaparak da gidebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi her bir trabzanın üzerine bir sık iğne yapıp şu orta kısımda iki sık iğne, iki zincir, iki zincir, sonra yine iki sık iğne şeklinde bütün bir kenarını arkadaşlar sık iğne ile gidip örgünün daha düzgün, daha muntazam durmasını sağlayabilirsiniz. Yine söylüyorum, size kalmış. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü birleştirirken de e, sık iğne ile de birleştirebileceksiniz. Çünkü motifleri birbirine. O zaman da bu o işlevi görmüş olabilir. Şöyle göstereyim. Bakın daha düzgün gösteriyor. Daha muntazam duruyor. Bunu bitireyim arkadaşlar. Geleyim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Son sık iğnemi de yapıyorum. İlk sık iğnemin başladığı yere kaydırma yapıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bakalım gri renkle nasıl olmuş. İpimizi bir gizleyelim önce. Temizleyelim. Şu aralardan geçirelim bunu. Bazen ip gizlenmek konusunda direnebiliyor. Evet. Şöyle elimizle düzgün bir hale getirelim. Tam bir çerçeve. Beyaz ip daha kalınmış. <laughs> Bir tık daha küçük oldu. Nasıl oldu? Gri ile de güzel olmuş değil mi? Ee, arkadaşlar e, motifimiz bitti. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşırsanız kanalımın büyümesine yardımcı olmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.